Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Boz dumanlı serisiyle devam ediyorum arkadaşlar. İki tanesi perçemli, iki tanesi düz. Abiler perçemlinin büyük olan hazır. Hali hazırda uçuyor. 1,5-2 saat uçar. Bir tane boz dumanlı perçem yavru var. Uçmamış. Küçük. İki tane düz boz dumanlar da hazıra yakın beyler. Bakın havayı baş demiyorum. Hazıra yakın diyorum. Şu en baştaki erkekle şuradaki beyler, o da muhtemelen erkek gibi duruyor. Perçemler de dişi beyler, bilginiz olsun. Şu ortadaki perçemli beyler hazır. Şu yavru hiç uçmamış, uçacak. Alt üst yuva kardeşler. Şunların da ikisi kardeş, ikisi de erkek. Bilginiz olsun abiler. Şöyle bir dürteceğim kuşlara. Abiler şu hazır 1,5-2 saat hazır uçup oynayan kuştur. Dediğimin harici çıkarsa kuş benimdir arkadaşlar. Kalk bir kızım. Bakın beyler, bu hazıra yakın beyler. Altını yeni sıkıyor. İçeride de bazen taklasını vurur ama aldanmayın. Daha perdanı yeni yapıyor, yeni sıkıyor. Bir de şu var arkadaşlar aynı şekilde. Bu da altını yeni yapıyor, yeni sıkıyor. Bu biraz daha öbürüne göre perdanı almış. Aktif uçan kuşlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Beyler bu kuşlar da 1,5-2 saat kanat sallar. 30 metreye yakın fişek tutan kuşlardır, bilginiz olsun. Bir tane hazır, iki tane hazıra yakın, bir tane uçacak yavru beyler. Dördü bir soydur. Perçemlerin ikisi dişi, düz boz dumanlarda erkek abiler, bilginiz olsun. Alan abi kardeşim gönül rahatlığıyla kümesine koysun, uçursun abiler. Bağlıca serisinden devam ediyoruz.